Esas faaliyet kârı en yüksek şirketlerde primsiz kalan hisseler. Esas faaliyet kârı şirketin ana faaliyet alanından elde etmiş olduğu kârdır. Bir şirketin sürdürülebilir büyümesinin ana çıtasını esas faaliyet kârlılığındaki artış oluşturur. Şimdi borsa yüzde esas faaliyet kârı en yüksek şirketlere ve getirilerine bakacağız. En yüksek esas faaliyet kârlılığına sahip olan şirketlerin esas faaliyet kârları 33,5 milyar lira ile 2,6 milyar lira arasında değişiyor. En yüksek esas faaliyet kârlılığına sahip olan şirketlere baktığımızda ilk sırada Koç Holding. İkinci sırada Sabancı Holding var ve üçüncü sırada Tüpraş geliyor. Peki esas faaliyet kârı en yüksek şirketlerin yılbaşından bu yana primleri ne oldu? Esas faaliyet kârı en fazla büyüyen şirketler içerisinde 6 şirket yatırımcısına yılbaşından bu yana kazandırdı. En yüksek getiriyi sağlayan Koç grubu şirketleri oldu. Ford Otosan %47 değer kazandı. Koç Holding %26 arttı. Prim yapanlar içerisinde en az prim yapanlar: Şişecam, Sabancı Holding, Tüpraş, Arçelik hisseleri oldu. Esas faaliyet kârı en yüksek şirketler içerisinde primsiz kalanlar: Anadolu Grubu Holding, Turkcell, Doğuş Otomotiv, Anadolu Efes oldu. Size 3 sorum var. Birinci soru BIST yüzde esas faaliyet kârı en yüksek şirketlerde yılbaşından bu yana pozitif getiri sağlayan ancak getirisi düşük kalanlar ilginizi çekti mi? Soru 2 yılbaşından bu yana negatif getiri sağlayanlardan performansının artmasını beklediğiniz var mı? Soru 3 esas faaliyet kârı en yüksek şirketlerde en fazla kazandıran iki şirketin performanslarının sürmesini bekler misiniz? Bir sonraki çalışmada esas faaliyet kârı artışı en yüksek şirketleri ve performanslarını inceleyeceğim. Bu çalışma anlaşılır mı? Faydalı mı? Beğendiğiniz çalışmalarda beğen tuşuna basarsanız sektörel bazda da diğer şirketler için inceleyeceğim. Beğenmediğiniz, faydalı bulmadığınız çalışmaları sürdürmeyelim.